Silah bırakması şartı koşuldu. Hı hı. Denmedi ki Irak'ta P K K silah bıraksa da olur ama Suriye'de bırakmasa da olur. Böyle bir şey konuşulmadı. Terör örgütünün toptan külliyen tasfiyesi üzerine.
Tüm alt bileşenleri ifadesi değil mi?
Evet, alt bileşenleriyle birlikte konu gündeme geldi.
Defalarca kullanıldı.
Şimdi Sayın Bahçeli'nin bu konuda bundan altı yedi ay önce de bu konudaki fikri bu şekildeydi. Şimdi de fikri bu şekilde. Fakat birileri özellikle Türkiye'de terörsüz Türkiye kapsamındaki görüşmeler başladığı andan beri sanki Suriye'deki Y P G bunun dışında bırakılması yönünde sürekli olarak aa bak şimdi oldu mu pişmiş aşada su kattınız misalinde açıklamalar yapılıyor. Hanımefendiler, beyefendiler, gündemi her gün yedi sekiz saatlik okuma süreçleriyle takip eden bizler, sahayı gözleyen bizler ve siyasetin dinamikleri içerisinde konuşulmuş olanları not eden, gazetesinde yazan bizler, terör örgütünün tasfiyesinden Suriye, Irak eksenindeki bütün terör örgütlerinin silah bırakması üzerine konu konuşuldu. Dolayısıyla Sayın Bahçeli bugün yeni bir şey söylemiş değil, olanı söyledi. Eğer Y P G ısrarlı bir şekilde İsrail'in kendisine Tel Aviv'den göz kırpmasına bir şekilde inanaraktan silah bırakmamaya devam ederse Y P G'ye karşı yapılması gereken yapılır. Peki Y P G'ye karşı yapılması gerekeni Türkiye Cumhuriyeti Devleti yapmadı mı? Biz Barış Pınarı Harekatı'nı kime karşı yaptık? Zeytin Dalı Harekatı'nı kime karşı yaptık? Dolayısıyla eğer Y P G silah bırakmayıp da İsrail'e Haşdi Şabilik yapmak maksadıyla sınırlarımızın dibinde mevcudiyetini daha da tahkim edecek şekilde bu süreci kullanırsa o zaman gereken neyse o yapılır. Bu kadar net.